Efendim, etkinlikler ucuza almak, ucuza satmak demektir. Gördüğünüz gibi bir doblo ürünü beyefendi ucuza aldı, götürüp ucuza satacak ve rakiplerine fark attıracak. Tabii ki Ercanlı Tekstil'in bu yıl ikincisini gerçekleştirdiği etkinliğinin sayesinde. Efendim, beyefendiyi hemen sizlere takdim etmek istiyorum. Tevfik Erde de bizimle birlikte, Tuğra Perde'nin sahibi Aydın'dan çıkıp geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ve güle güle diyeceğiz biraz sonra size.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim şöyle bir özet geçelim mi? Sizi tanıyalım.
Geçen yıldan bu yana mı?
Evet.
İsmim Tevfik Erdede. Aydın'da Tuğra Perde firmasının sahibiyim. Geçen yılda olduğu gibi yine etkinliğe geldik. Ercanlı Tekstil zaten çalıştığımız bir firmaydı. Temiz bir firma, güzel bir firma. Sözünün arkasında duran bir firma.
Sevdiğiniz bir firma.
Tabii kesinlikle bizim de tercih sebebimiz oluyor ister istemez. Davet ettiler, geldik.
Ve faydalarını konuşalım. Şimdi ben kısacık bir özet geçtim. Ucuza almak, ucuza satmaktır dedim ama etkinliklerin bir de sizin ağzınızdan duymak istiyorum. Gerçekten faydaları var mı?
Yani evet, tabii ki bir miktar daha ucuza belki alabiliyoruz.
Hı hı.
İşte ne bileyim, güzelliği nerede alıp götürüyorsun hemen arabanla.
Evet.
Gidip sabahına koyabiliyorsun yani rafına. Hani güzellik açısından bakarsak bu. Bize de bir hafta sonu değişikliği oldu. Uzun zamandır zaten kapalıyız. Hiçbir yere çıkamıyoruz. Yani biz gidemedik.
Hava aldın.
Tabii kesinlikle bir hava oldu, değişiklik oldu. Bir de zaten benim memleketim de, asıl memleketim Denizli'dir. Ziyaret etmiş olduk, evet.
Öyle mi? Ah ne güzel.
Ziyaret etmiş olduk.
Efendim o zaman Ercanlı ailesi bizi seyrediyor.
Hı hı.
Kameramanımız da diyor ki beyefendi karşıya baksın diyor.
Tamam.
Şimdi başta Sayın Ünal Ercanlı olmak üzere, Mehmet Ercanlı olmak üzere bölge sorumlularımız var biliyorsunuz. Murat Bey, Mehmet Bey, Özker.
Evet, onu atlamayalım. Mehmet Özker'i atlamayalım. Evet, en büyük etkenlerden bir tanesi de kendisi. 4-5 yıl oldu biz Mehmet abiyle tanışalı. Sağ olsun hani istediklerimize her zaman cevap bulduk. Bulmamış olsak zaten gelmezdik. O yüzden memnunuz. Firmasından da memnunuz, ürünlerinden de memnunuz. Şimdilik fiyatından da memnunuz.
O zaman bu güzel aileye özel birkaç kelime söyleyin desem neler söylersiniz? Buyurun kameraya bak.
Başarılarının devamını dilerim. Sağlıklı, sıhhatli ömürler dilerim.
Biz de aldığınız ürünleri güle güle satın diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Seneye tekrar bu güzel etkinlikte görüşmek dileğiyle diyelim.
İnşallah, inşallah diyelim.
Sağ olun.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Güle güle gidin.
Çok sağ olun.
Efendim şimdi bu gösterdiğimiz görüntü sadece bir tanesi. Burada o kadar güzel görüntüler var ki yakalayabildiğimiz kadarını biz çekmeye çalışıyoruz. Yakalamaya da çalışıyoruz sizler için. Aslında etkinlikten gösterdiğimiz bu kareler Ercanlı'nın özeti, Ercanlı'nın müşterilerinin özeti, dostlarının özeti. Efendim öyle değil mi Mehmet Bey? Biz özet veriyoruz burada.
Evet.
Nasıl, memnun musunuz?
Biz memnunuz. Müşterilerimizin memnun olduğunu tahmin ediyorum.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi. Daha da iyi olacak. Dediğiniz gibi Nisan 11'e kadar devam ediyor etkinliğimiz. Devam.
Mehmet Bey maskeyi indirin ve yüzünüzü bir görsünler şöyle. Evet efendim Mehmet Bey'le tanıştırayım sizi. Kameralardan kaçan ama müşterisini tuttu mu bırakmayan, tuttuğunu koparan bir Ercanlı ailesi ferdi. Mehmet Bey bölge sorumlumuz. Etkinlikte de gayet güzel ciroların altına imza atan bir beyefendi. Efendim tekrarını istiyorlar, haberiniz olsun.
Teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ediyoruz ve diyoruz ki bu etkinliği ikincisini düzenleyen, etkinliği gelenek haline getiren Ercanlı'nın başka etkinliklerinde de görüşmek üzere. Biz burada bulunmaya devam ediyoruz.